Merhaba. Bir gün Hazreti Ömer Efendimiz'e bir sahabe geliyor. Ben falan şahsı çok iyi tanıyorum diyor. Malumunuz Hazreti Ömer Efendimiz kendisine üç tane soru soruyor. O kişiyle seyahat ettin mi diyor. Hayır. Komşuluk yaptın mı? Hayır. Ticaret yaptın mı? Hayır. Sen onu henüz tanımıyorsun. Sen herhalde onun Kur'an-ı Kerim dinlerken şöyle kafasını böyle salladığını, belki hüzünlendiğini gördün. Ona kandın diyor. Evet, bunların içerisinde para çok önemli bir ölçüt. Para insanın iç dünyasının aynası. O yüzden namaz kılıyorsa kendisine, bize mi kılıyor? Eğer birisini böyle cezbeye geldiğini görürseniz hiç dönüp bakmayın bile. Adalet üzerine hükmediyor mu? Hüküm veriyor mu? Yanındaki çalışanın hakkını yiyor mu? Hakkını veriyor mu? Ona değer veriyor mu? Değer veremiyorsa en azından değersiz göstermiyor mu? Çünkü bir insana değerini verebilmek, ona o değerini gösterebilmek meziyettir. Herkes yapamaz. Ufku dar insanlar bunu yapamazlar. O yüzden onlara diyorum ki ya değerini gösteremiyorsan bari değersiz hissettirme. Bari bunu becer. Bu ufku dar insanlar ne yaparlar biliyor musunuz? Yanı başındakini hemen görmezler. Ona böyle kaşıkla verirler. Hatta onu bile çok görürler. Fakat o dışarıdaki adam ona çok değerli gelir. Ona kovayla verirler. Halbuki akıllı iş adamları elindeki değerin çok farkındadır. Çünkü herkesin yerinin doldurulamayacağını çok iyi bilir onlar. Bu ufku dar olanlar da elindekini kaçırırlar. Sonra misli misli parayla yerini doldurmaya çalışırlar. Çoğu zaman da onu yapamazlar. Çünkü o gelecek olanlar bu insanların vasıflarını iyi bildikleri için gelmezler.